Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, önceki dersimizde Allahu Teala Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indirdiğini söylemişti. Yani batıldan, küfürden, haramdan, isyandan, şirkten korunmak için bizim Rabbimizin yardımına ihtiyacımız var. Allahu Teala da bu açıdan şifa olarak Kur'an-ı Kerim'i bize göndermişti. Ve 83. ayete gelmiştik İsra suresinde. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْاِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. Sadakallahu azim. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْاِنْسَانِ, insana nimet verdiğimizde أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ, yüz çevirip yan çizer. Yani o kendisine verilen nimetlere şükretmesi gerektiğini unutur. Ne yapayım? Bu nimetlerle gezeyim, tozayım, eğleneyim, keyfime bakayım der. Allah'ı unutur, şeytana uyar. Dünyanın bu cazibesine kapılır gider, kaybedenlerden olur. O nimetlerin sürekli olacağını sanır. Halbuki hiç kimsenin elinde bu nimet sürekli kalmıyor. Bunu görüyor insanoğlu. Görmesine rağmen şeytanın kandırmasıyla dalıyor gidiyor peşine. Ve izâ messehu şerru, ona kötü bir durum başına geldiğinde onun kâne yeuse, o zaman da umutsuzluğa düşer. Yani deprem oldu, sel oldu, yangın oldu, parası gitti, ticareti battı. Orada da umutsuzluğa kapılır. Ama Müslüman ne yapar bundan farklı olarak? Allahu Teala bu nimeti verdi, buna şükretmem lazım. Allahu Teala bu nimeti aldı. Allahu Teala vermişti zaten. Allah'ım her halükarda elhamdülillah. Yani alemlerin Rabbine hamdolsun, övgü Allah'adır. Verdiği zaman da onadır, aldığı zaman da onadır. Zaten inna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz. Biz şüphesiz Allah'tan geldik, Allah'a aitiz biz. Tekrar ona döneceğiz. Başka bir ayet-i kerimede de la dayra inna ila rabbina munkalibun deniliyor. Yani başımıza bir dert geldi, sıkıntı yok. Biz Rabbimize döneceğiz dediğimiz zaman o zaman hayatta dengeyi kurmuş oluyoruz. Mutluluğun formülünü yakalamış oluyoruz. Kul kullu ya'melu ala şakileti, de ki herkes mizacına göre hareket eder. Yani batıl yola dalacağım diyorsa adam o tarafa doğru gider, kendisini kaybeder. Hak yola gideceğim diyorsa o zaman da hak yolun peşinden gider, kazananlardan olur. Hem dünyada rahat eder hem de ahirette rahat eder.
Bunun yanında bu ifadeden şöyle bir anlam da çıkar. Tabiatları insanların değişik değişik. Herkes tabiatına göre hareket eder. Allah-u Teala kimimizi aceleci yaratıyor, kimimizi sakin yaratıyor. Kimimizi girişken yaratıyor, kimimizi pasif yaratıyor. Ama biz biliyoruz ki hangi özelliği vermiş olursa olsun her halükarda imtihan ediliyoruz biz. Diyelim ki girişken insan olarak yaratıldık. Yeteri kadar girişkenliğimizi Allah rızasına uygun kullanıyor muyuz? Diyelim ki biraz pasif bir halimiz var. Acaba bunu ben halledebilir miyim? Biraz daha aktif olabilir miyim Allah-u Teala yolunda diye çabalıyor muyuz, çabalamıyor muyuz? Allah-u Teala bizi imtihan ediyor. Çok veriyor, imtihan ediyor. Az veriyor, yine imtihan ediyor. Her halükarda Allah-u Teala'nın sınavıyla karşı karşıyayız dünyada. فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ اَهْدَى سَب۪يلَ. Sizin Rabbiniz en iyi bilendir. Kim doğru yolda, kim o şekilde, yani doğru yol üzere hayatını sürdürüyor, kim ise ondan uzaklaşıyor. Rabbin bunları en iyisini bilendir. Müminlerin Rabbi ki bütün insanların Rabbidir Allahu Teala ama insanların bir kısmı onu Rab olarak tanımıyor. Yani hayatlarını Allahu Teala'nın belirttiği şekilde onun emirlerine, yasaklarına uygun bir hayat sürmüyor insanların epey bir kısmı. Burada Allahu Teala'nın en doğru yolda olan kimse onu bilir demesi müminler için müjde olur. Allahu Teala biliyor. Diğer insanlara göstermeme gerek yok. Ben Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşayayım. Bu yaptığım şeyin karşılığını Allah-u Teala verecek diye mümine böyle düşünmek düşer. Allah-u Teala da ona burada destek vermiş oluyor. Yani siz doğru yolda olursanız bunun bir karşılığını alacaksınız. Allah-u Teala biliyor sizin yapıp ettiklerinizi denilmiş oluyor. Ve yeselûneke anir ruh. Başka bir konuya geçildi şimdi. Sana ruhtan soruyorlar. Kulir ruhu min emri Rabbi. Kul de ki o Rabbimin emrindendir. Ve ma utitum minel ilmi illa kalile. Size az bir bilgi verilmiştir. Bu ruh nedir? Alimler farklı görüşler ortaya koymuşlar. Ağırlıklı kanaat bizim bildiğimiz anlamda ruh olmadığıdır. Yani insanoğlunun bir bedeni var, bir de ruhu var diyoruz ya. Genellikle alimler böyle söylemezler. Nedir ya genellikle? Neden dolayı böyle yapıyorlar bir de? Ayetin öncesinde sonrasında neyden bahsediliyor? Onunla ilgilidir. Bu ruhun genellikle Cebrail olduğu söylenir. Hazreti Cebrail Allah-u Teala ona vahiy veriyor. O da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getiriyor. O da insanlara ulaştırıyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de ruh denilince bir şey de akla gelir. O da Kur'an-ı Kerim'dir.
Ruh zaten hani canlılık anlamı verilir. Cebrail Allah'tan bizi canlandıracak bir kitap almıştır ve bize getirmiştir. Normalde biz kitaba uymazsak ölü gibi oluruz. Allah Teala çünkü kafirleri ölülere benzetiyor. Mesela la tusmi'ul mevta, ölülere işittiremezsin denildiğinde orada kafirlere işittiremezsin anlamındadır. Yani kafirler görünüşte canlı olabilirler ama Allah katında, Allah açısından onlar ölmüş hükmündedir. Değersizdir yani. Fakat müminler canlıdır. Niye? Canlılık veren şeye tabi olmuşlardır. Cebrail, ruh onu getirmiştir. Kur'an-ı Kerim de ruhtur, canlılık verir. Ona tabi olanlar da gerçek anlamda canlı olmuş olurlar. Ki bu da Allah'ın izniyle ahirette de devam edecek bu canlılık ve nimetler içerisinde. Müminler nimetlenecekler, yaşayacaklar. وَلَاِنْ شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذ۪ي اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ بِهِ عَلَيْنَا وَكِيلًا. Biz dileseydik giderirdik, ortadan kaldırırdık sana vahyettiğimizi, yani Kur'an-ı Kerim'i. Kafirler peygamberimize düşmanlık yapıyorlar. Neden dolayı? Kur'an-ı Kerim'den dolayı. Kur'an-ı Kerim'de şirk koşmadan bir Allah'a inanacaksınız deniliyor. Allah-u Teala'nın emirlerinden, yasaklarından söz ediliyor. Bu kafirlerin hoşuna gitmiyor. İşte günümüzde de var. Bu çağda bu kafa diyor. Alay ediyor mesela. Yok işte örtüye karşı işte sen ne giyiniyorsun böyle, buradan git vesaire. Böyle saçma sapan tepkiler veriliyor. Allah-u Teala diyor ki bu kitap ki ondan dolayı Müslümanlar tepkiyle karşılaşıyorlar. Ona uydukları için şeytanın yolundan gidenler ondan rahatsız oluyorlar. Biz onu istesek giderirdik. Yani Kur'an-ı Kerim Allah-u Teala ortadan kaldırabilir mi? Kaldırabilir. Bir gün bakarız ki Kur'an-ı Kerimler kaybolmuş. İnsanların zihinlerinde ezberde Kur'an, bakarsınız herkes unutmuş. Bunu yapabilir mi Allah-u Teala? Tabii yapabilir. Allah-u Teala'nın her şeye gücü yeter. Böyle bir şey olsaydı diyor Allah-u Teala, yani biz dilesek o Kur'an-ı Kerim'i giderirdik. La tecidu leke bihi aleyna vekile. O zaman bize karşı bir vekil de bulamazdın. Bir yardımcı bulamazdın. Her şey Allah-u Teala'nın elinde. Kur'an-ı Kerim bir nimettir. Allah-u Teala bu nimeti son peygambere vermiştir. Dileseydik bunu giderebilirdik diyor Allah-u Teala. Fakat bize olan rahmetinden dolayı Allah-u Teala böyle bir şey yapmamış. Aksine Kur'an-ı Kerim'i korumuş. Nasıl korumuş Kur'an-ı Kerim'i? Allah-u Teala her şeye gücü yeter. Bir öyle bir koruma. Öbürü de müminler aracılığıyla koruması. Nasıl oluyor yani? Müminler Kur'an-ı Kerim'i ezberlemişler. Hala da ezberliyorlar. Ayrıca kağıda yazmışlar. O dönemde başka malzemelere yazıldığı da söyleniyor. Kemiklere, derilere vesaire. Korumak için ellerinden geleni yapmışlar. Aynı zamanda da ezberlemişler. Bu müminlerin koruması. Allah-u Teala'nın bu Kur'an-ı Kerim koruması çağımızda da devam ediyor. Şöyle olmuyor dikkat ederseniz. Ya şimdi bilgisayar çıktı. Artık her şey kayıt altına alınabiliyor. Ezberlemeye gerek kalmadı falan olmuyor. Müslümanlar hala Kur'an-ı Kerim'i ezberliyorlar, koruyorlar. Bu da Allah-u Teala'nın onların iradesine müdahalesi olmuş olsa gerek.
Allah-u Teala nasip ederse sonraki dersimizde 87. ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.